Rüzgar bebeğimiz ağlıyor, koş. Allah, bebeğimiz ağlıyor. Gideyim bakayım bakalım. Bebeğim. Hah, ağlıyor mu Rüzgar? Ne yapacağız? Niye ağlıyor bu bebek?
Aa, şu, şu.
Heh.
Baba, şu, baba, babacığım.
Baba diyor. Ha, sarıl babası. Ay ay. Bence evet, ona bir su getirelim.
Anne sana bir şey getirdim. Süt, su geldik.
Tamam, hadi götürelim onu süt. Su mu süt mü?
Su.
Su değil mi? Su.
Bu, bu, bu.
Bu bu tamam, su getiriyorum sana bebişim. Bekle, tamam bekle. Rüzgar tamam, suyunu koydum bebeğimizin.
Anne içemez böyle.
Evet, sen yardım edeceksin.
Bebeğim, bebeğim suyu getirdik.
Hadi bakalım, çıkart kapağını. Heh, içirelim.
O kendisi için diyor ona verdim.
Kendisi içiyor. Rüzgar, bebeğimizin uyku saati gelmiş. Onu bak, huysuz.
Bana bakayım.
Uyutabilir misin? Nasıl uyutacaksın peki?
Kendini dastana.
Söyler misin bebeğe dandini? Ben şimdi emzi vereceğim sana emziği. Ondan sonra bebeğini ayağında sallayabilir misin dandini?
Söyleyebilir miyim?
Hadi, hadi bakalım. Bitti mi su içmen? Gel bakalım, ver onu. Heh, kapa.
Sen benim şekliydi annem.
Heh, önce kapağını kapat, suyuna mikrop gelmesin.
Anne içeceğim anne.
Hayır ya, bebeğin suyu. Kaldır madem içeceksin böyle ha. Nasıl oldu? Tamam mı?
Babacığım.
Sen hiç biberon kullanmadığın için çok değişik gelmiştir değil mi?
Baba.
Rüzgar'cığım şimdi sen yere otur. Tamam mı? Otur güzelce. Şimdi bebiş bir dakika, şunu da alalım şöyle. Rüzgar güzelce otur. Ay, bunu koyacağız, bebeği sallayacağız. Hadi. Heh, uzat ayaklarını da. Şimdi bebeği getiriyorum buraya. Bekle, tamam mı? Heh, bebeğimizin emziği de burada. Yıkadım güzelce onu da. Şimdi bebeğimizin emziği... Allah! Yatmış. Rüzgar, uyutabilecek misin bebeğimizi? Dur ben, ben bunu da ben yapayım. Ha, al bakalım. Heh, şimdi
Anne çok kaybı bebek.
biraz ağır bir bebek, biraz kocaman bir bebek. Hadi salla bakalım. Şarkıya başla. Ben
Kendini taştana, kaboştan aile.
yemesin lahanayı. E, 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 e. Uyudu bebeğimiz. Piş, piş. Şimdi Rüzgar'cığım bebeğim. Allah salla, söyle söyle dandini söyle çabuk söyle.
Kendini taştana, kaboştan aile.
Ya. Allah, bir de emzik gitti. Eyvah, yeniden yıkanması lazım ya bu emzin. Şimdi nasıl uyutacağız, emziksiz olmaz. Dur yıkayayım. Al al getirdim, al. Al aç ağzını. Hadi bakalım. Dandini dandini dastana. Bizim bu bebek uyur mu Rüzgar, ne diyorsun? Bana pek uyumayacakmış gibi geliyor. Bebek uyur musun? Uyumaz.
Şöyle uyu.
Bir şey dedi ama ne dedi acaba?
Yani şöyle uyu.
Nenni söyle uyu diyor. Nenniye devam et.
Ne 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 ne.
<laughs>
Mektup söyleyeceğim. Annem paralar kulata yiyeceğim. Anne, anne, anne.
Ef Zengin mi olduk?
Zengin olduk.
Allah Allah, nasıl zengin olduk anneciğim?
Bir sürü ağacı var.
Altın mı?
Altın.
Bizim evimizde.
Bak gel bir.
Bir sürü altınımız mı var bizim?
Bak gel gel.
Annem nereden gelmiş bize o kadar altın?
Bak.
Aa! Rüzgar! Bunlar ne?
Kulata.
Bir sürü altın gerçekten.
Kulata bunun içinde bir sürü kulata var.
Of bakayım. Bakayım. Koş Rüya'ya haber ver.
Anne, anne.
Rüya zengin ol. Kapat kapat. Heh, koş şimdi Rüya'ya söyle. Rüya bu kalsın, bu burada kalsın. Koş koş.
Bir şey zengin olduk.
Koş Rüya'ya söyle zengin ol. Bak ya.
Zenginim.
Of, bir sürü altınımız var gerçekten. Rüya görünce çok şaşıracak. Rüya koş anneciğim koş. Ay inanmıyorum.
Bak kulata var.
Nerede? Rüya koş koş. Rüzgar nereden bulmuş bilmiyorum. Baksana zengin olduk. Bir sürü altınlarımız var anneciğim.
Anne.
Korsanların şeyi gibi oldu evimiz. Oo Rüya. Rüzgar ay döktünüz mü hepsini? Dök dök dök. Oo bir sürü altınımız oldu. Ay çok güzel.
Açlarım biraz.
Zengin olduk Rüzgar.
Bunlarla bir arabalar alınır.
Nereden geldi acaba bu sandık? Bu sandık bize nereden gelmiş olabilir ki?
Para çalıyor.
Korsanlar. Korsanlar mı geldi acaba? Rüzgar, korsanlarla dövüşmüş olabilir misin sen? Ay bakayım. Ne yapayım?
Aa, anne.
Efendim?
Sana kötü bir şey söylemem lazım.
Kötü bir şey mi? Ne oldu?
Bu bildiğiniz para çikolataymış.
Ne? Hayatta inanmam. Isırma. Aa, kırıldı. Nasıl yani? Para değil miymiş bunlar? Altın değil miymiş? Rüzgar kandırdın beni. Bunlar altın değilmiş.
Hadi yiyelim o zaman.
Ay bakayım, para kadar, çikolata kadar güzel bir şey de yok şu an.
Ay!
Öyle yeme, soy da öyle yeme. Bakın. Hmm.
Ben yemem.
Hmm. Çok lezzetliymiş ama.
Ben böyle yapalım var yapalım. Bakayım.
Hepsini toplayıp kafandan aşağı dökelim mi Rüzgar, böyle bak böyle.
Hmm.
Yapalım mı sana da?
Ben yapacağım. Elim acıdı.
Aa, sen kendin mi yapacaksın? Bakalım yap. Bekliyorum. Bir, iki yiyeceğim.
Yesene anne.
Sen ye istiyorsan. Bir, iki.
Yataktan yapacağım.
Yataktan mı? Hadi yap bakalım. Çık yukarı. Bir, iki. Allah, her yer para çikolatalar oldu. Arkadaşlar biz para çikolataları çok seviyoruz. Peki siz seviyor musunuz çikolatayı, para çikolatayı? Yorumlarınızı yazın. Benim en, Rüya'nın en sevdiği herhalde bu. Bir de Ülker'in böyle beşlileri. Rüya pek fındıklı fıstık Milka seviyor.
Bir de Milka.
Rüzgar, senin böyle bir ayrımın var mı?
Kulak.
Çikolata olsun Rüzgar'ın. Neli olduğu nasıl olduğu hiç önemli değil. Ama Rüya için fark ediyor tabii. Ama Rüzgar için hiç fark etmiyor. Afiyet olsun bize.
Bu arada arkadaşlar biz bunları bir tane kutu olarak Metro Market'ten aldık.
Evet.
Sizler de gidip Metro Market'ten bunu kutu olarak alabilirsiniz.
Alabilirsiniz. Nereye geldik Rüya? Bir fikrim var mı?
Zıpla.
Zipline. Nasıl oluyor gördün mü peki?
Aşağıda doğru
Vuu deyinecekler. Gel bakalım. Efe ile Tuğba biniyorlar iyice. Efe heyecanlı mısın? Efe biraz dua mı okuyor, ne yapıyor?
Rüzgar.
Gel biz bakalım nasıl inecekler. Gel. Rüya şurada teller var. Oradan böyle fiu aşağı iniyorlar. Hem de aa bir gidiyor vallahi Boğaz manzarasını aşağı ineceksin.
Biri gidiyor.
Gel bakalım şöyle manzaraya bir. Ne?
Sen de bin.
Vallahi ben de aynısını düşündüm. Gel buradan izleyelim. Ben de bir bineyim diye düşündüm. Birazdan buradan Q diye inecekler. Gel bak. Ucu görünmüyor ama nereye inecekler onu bilmiyorum.
Büyük ihtimal geri gelirler.
Geri geliyorlardır tabii. Dur bakalım. Der, Tuğba ile Efe bir binsinler.
Belki de başka karşıda bir yer vardır.
Tuğba ile Efe.
Oraya gidiyorlar. Sonra tekrardan giyip ya da ortada bir yerde durup geri geliyorlardı böyle.
Muhtemelen. Muhtemelen. Geri gelmiyorlardır annem. Yükseğe geri çıkartmaz. Aşağı doğru indiriyordur. Ama ben hiç binmedim öyle bir şey, biliyor musun?
Sen de misin?
Hiç mi? Bineyim mi?
Bir, bir, bir.
Bin mi diyorsun? Arkadaşlar bineyim mi sizce yoksa binmeyeyim mi? Yorumlarınızı yazın. Bakalım birazdan gelenler nasıl gidecekler.
Anne düşünsene bir anda ip kopuyormuş.
Yani.
Zipler bir şey.
Aa, çıkarıyormuş yukarıya, sen haklıymışsın. Ben hep aşağı iniş diye düşünüyordum. Yukarıya çıkış da var.
Büyük ihtimal başka bir yer, tane daha var bundan. Oraya gidiyor.
Geri geliyor.
Oradan e, gene tekrardan hazırlıyorlar. Tekrar biri gidiyor.
Allah. Çok hızlı da değil.
Değil.
Keyifli görünüyor. Gel bakalım.
Sen de binsene.
Tamam. Efe ile Tuğba'nın bir düşüncelerini alalım. Sonra da biz binelim. Efe neden <laughs> burada bekliyorsun? Efe sen heyecanlı mısın binmek için, değil misin?
Heyecanlıyım.
Böyle duruyorum.
Heyecanı çok belli oluyor teyzeciğim, heyecanı bu kadar belli etmesen mi? Rüzgar sen de bin. Rüzgar biz de binelim mi?
Ben binmeyeceğim, sen binme.
Ben binebilir miyim?
Biber.
Rüya sen? Binmeyeceksin. Efe bir tek sen, Tubi bir de ben herhalde değil mi binebileceğiz buna? Aa, ben çok heyecanlandım. Peki sence Can dayım biner mi?
Anne, bir şey söyleyeceğim.
Efendim? Efendim anneciğim?
Biliyorsun.
Evet.
Sonra çok sıcak tutunuyorsun. Uuu diye kayıyorsun oradan.
Uuu diye aşağı iniyorsun. Evet haklısın anneciğim. Ya çok heyecanlı görünüyor. Bir de boğaza karşı aşağı iniyorsun. Biraz sonra ben de bineceğim ve çok heyecanlıyım bunun için. Önce Efe'lerin binmesini bekleyeceğiz heyecanla. Gel gidelim Efe'lerin yanına. Bu ne anneciğim?
Su şişesi. Efe bununla top oynayacakmış böyle bir.
Hayır olmaz. Kaldır onu, çöp bu. Onu Efe. Hadi çöpe atsın. Ah, karşıda çöp var.
<laughs>
Ya efsane çevrecisiniz. Evet. Evet ve atı ve sıra Efe'lere geldi. Allah gidiyorlar. Birazdan buradan böyle Efe ile Tubi'yi göreceğiz. Rüzgar heyecanlı mısın? Ben de heyecanlıyım. Rüya, Tubi ile Efe'nin gelişini görmek için aşağı inelim mi? Hadi yürüyün aşağı inelim. Aşağıdan onların gelişini göreceğiz şimdi.
Anne geç.
Rüya birazdan buraya geleceklermiş biliyor musun? Ay bayağı da yol yürüdük. Ben oraya geri gidip bir şey diyeyim mi sana?
Aa anne, merdivenlerden çekebiliyoruz.
Hayır anneciğim, merdivenlerden çıkıp bekliyorlar zannediyorum onlar. Abiler şey yapmak için. Ha bizimkiler. Ha bunları geri gönderiyorlar. Gelen şeyleri geri gönderiyorlar. Çarpışmıyorlardır değil mi yolda bu üste gidenlerle <laughs> gelenler? Bakalım Efe ile Tubi birazdan gelecek.
Hayır hayır bak şunlar yolcu şeyi.
Ben çok heyecanlıyım. Ay ben geri gideceğim oraya, baştan şey yapacağım. Ee, bir daha geleceğim ben ya buradan. Vallahi bilemedim. Bayağı da yol var ama kısaymış ya, ben daha uzun düşünmüştüm. Binsem mi binmesem mi bilemedim şimdi.
Sen de bin.
Arkadaşlar Rüya bin diyor. Bana şu an birazcık kısa göründü. Sizce bineyim yoksa binmeyeyim mi?
Kısa bin.
Yo, evet ya çok kısa geldi.
Madem öyle bin hadi kalkıyorsun.
Hayır korkmuyorum, niye korkayım ya?
Hadi bin o zaman.
Arkadaşlar bineyim mi binmeyeyim mi siz yorumlara yazın. Ona göre karar vereceğim. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay. Mucit evi diyor. Tam bizlik bir yer değil mi? <gasps> Girişi falan çok gizemli. Hadi girelim bakalım. Çok merak ettim gerçekten. Neler var burada? Mucit evi. Biz mucit miyiz şimdi?
İçeride birisi var.
Kim var acaba? Bir mucit var demek ki. Einstein falan burada olmasın. Neymiş burası? Girelim bakalım. Burada bir boyama.
Boyama resim yapabilirsiniz arkadaşlar. Seçip boyayabilirsiniz buradan.
Burada boyama ve resim yapabiliyormuşuz. Çok güzel. Satranç var, kitap var. Hmm, çok güzel görünüyor. Satranç mı? Biz de bilmiyoruz tam olarak. Gel bakalım. Arkadaşlar bu arada siz satranç biliyor musunuz? Satranç bilenler hemen yorumlara yazın. Bu başka bir oyun. Bunu bilin, ne bu?
Ben bunu biliyorum.
Neydi bunun adı? Mangala mıydı? Mandala, mangala dedim ya. Şimdi peki bir şey soracağım. Siz satranç oynarken ee, ben de çıkıp... Ay kitaplar da varmış. Burası çok güzel bir yer. Gerçek bir mucit yeri burası. Ama buranın kitapları birazcık azmış.
Hayvan çiftliği.
Ben bu kitabı okumuştum.
Aa, bu kitap vardı bizde.
Evet, insan tanıma sanatı. Sanırım bunu da okumuştum ama emin değilim. Buraya şey mi yapsak acaba Efe? Kitaplarımızı getirip biz de burada kitap mı okusak böyle keyifli keyifli?
Yapalım.
Hadi artık satrancınız bittiyse gidelim. Bakalım dışarıda neler var. Hadi. Geçin bakalım, geçin geçin geçin. Mucit evi ne kadar değişikmiş. Bir şey söyleyeyim mi? Ay dağların içindeyiz bir de ya. Arkadaşlar biz neredeyiz hemen söylüyoruz.
Zipline şurada.
Zipline şurada yukarıda kalıyor, haklısın. Biz Nakkaştepe Tepe Millet Parkı'ndayız. Burası çok keyifli bir yermiş. Böyle her yaştan insana göre eğlenebileceği, dinlenebileceği, keyifle vakit geçirebileceği bir yer burası. Tam da Boğaz'ın dibindeyiz. Köprünün yanında. Çok keyifli geldi bana. Ee, şimdi o zaman gözüküyor mu bakayım?
Hatta köprü şuradan gözüküyor. Şurada bazı
Aa gerçekten köprü buradan da gözüküyor. Çok güzel. Gidip o zaman köprünün kıyısında şöyle keyifli bir şeyler mi yapsak?
olur.
Hadi tutuşun el ele. Bırak memeni. Bu arada fark ettiğiniz üzere Emir ve Rüzgar'ı satmış bulunmanın ver, bulunmanın vermiş olduğu...
Arı var.
Allah! Arılar! Koşun! Koşun, arılar geldi, eyvah eyvah. Efe iyi misin? Soktu mu bir yerine?
İyiyim yok.
Rüya sana geldi mi arılar?
Bugün kedi ısırmadı.
Rüya'nın bugün kedi tırmalaması söz konusu.
Benden dolayı.
Evet Efe.
Gel gel.
<laughs> Bir dakika, olayı anlatabilir miyim? Efe Rüya kedi seviyordu. Efe tam yanındaydı. Efe kediyi. Yap aynı sesi bir daha yap. Allah aşkına bir daha yap. Daha yüksekti. Daha yüksek bir sesle kediyi korkuttu. Efe'den korkan kedi Rüya'nın elini tırmaladı ve hızla uzaklaştı. Gerçekten çok komikti. Bir daha korkutmayın ama kediyi falan. Bir de teyzeciğim sen Rüya bir hayvanla ilgilenirken şey yapma, hayvanı korkutma. Çünkü Rüya'nın neyi sevdiğini bilemiyorsun. Böyle hani kedi köpekte sıkıntı yok. O yılan falan da alıyor bildiğin üzere. <laughs> Arkadaşlar Rüya'nın yılan video...
Eve yılan almayı planlıyorum. Gidin.
Evet, eve yılan almak istiyor ev hayvanı olarak. Rüya'nın yılan videosunu izleyenler bu arada yorumlarını yazsınlar. Hadi biz de çıkalım. Parkura gidelim mi ya? Şurada bir tane parkur var. Saat altıda parkura buluşmak üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.